Bugün arkadaşlarımla beraber yaptığımız plugin sayesinde Minecraft'ı iki boyutlu bir oyun haline getiriyoruz. İkinci boyutta sıkışıp kalmış üç kişi olarak ilerleyip oyunu bitirebilecek miyiz görelim. Ayrıca bugüne kadar bana abone olup yorum atıp videolarımı beğenen herkese çok teşekkürler. Gerçekten iyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ben de
Hoş bulduk.
lafını böldüm, oldu mu?
Bugün evet bu koyun arkadaşla beraber Minecraft'ı iki boyutta da bitireceğiz. Beni ittiriyor. Şunu bir dövebilir miyiz? Teşekkür ederim.
Evet, o çok ittiriyor bu arada.
Evet, onu bilerek koyduk. O zaman <laughs> başlayalım abi, ne diyeyim yani.
Abi yine her zamanki gibi evet, bir odun kıra, kırarak aynen.
Hayır, odun kazarak başlıyoruz.
Odunu siz kırın, ben alayım odunu. Nasıl komünist sistem abi?
Nasıl sen aldın onu?
Bence çok iyi bir sistem yani şimdi bu. Ya oğlum ben bir görev
Yusuf sen
Crafting yapıyorum.
<laughs>
speedrun yap.
<laughs> Kazma diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi ben yapayım size. Hiç uğraşmayın henüz.
Ben burada altından geçip gidiyorum, hiç uğraşamam.
Bir şey diyeceğim bu arada. Spawner mı var?
Burada dungeon mı var?
Aa, spawner var, spawner var.
Evet. Sandığı var mı onun?
Aa, bir şey saldırıyor bana.
Ee, Peach seni şu anda koruyorum, evet geriden.
Geldim geldim geldim. Geldim geldim, tamam.
Ben aldım her şeyi.
Abi adam kral ya. Moblar niye Vales'e dalmıyor abi?
<laughs> Onlardan kaçtım.
Bak bak, hepsi Yusuf'a gidiyor.
Sandığı var.
Tamam.
O lan birkaç tane de çıktı.
Geldim geldim geldim.
Okey okey, bizi
Ee,
Ee, sandıktan
bir tahta, balta, kazma, kürek lütfen hepimize.
yapacağım yapacağım yapacağım.
evet, Peach yardımcı olman lazım.
Yapıyorum şu an.
Bir şey mi? Sandıktan hiçbir şey çıkmadı bu arada.
<laughs>
Çaldı demeyin. Bak böyle şey çıktı. Redstone çıktı. Bak kemik çıktı, ip çıktı, bir de barut çıktı.
Ya Vales çalmışsın ya, bırak ya.
Hayır.
Al şunu ya.
Bir de isim etiketi var. Yusuf'a nasıl isim verebilirim mesela?
Hmm, onun önce örs
Yusuf'a...
Geldi mi?
yazman gerekiyor, sonra üzerine tıklaman gerekiyor. Onu deneriz birazdan. otuz tane demir kazalım, ben örs yapacağım.
Aa, onun için kazalım.
Aynen öyle. <laughs> İşte bu da böyle bir hikaye.
Ya biz ne yapıyoruz böyle? Dümdüz kalacak mıyız? Aşağı doğru kazalım bari. Aa Yusuf.
Yusuf!
Aa
İyi misin?
Yusuf!
düştüm.
Yusuf! Yusuf kurtarmamız lazım Peach.
<laughs> Geldim geldim. Şurada demir mi var? Karşıda demir var, karşıda.
Aa, demir var.
Aa, oley örs. <laughs>
<laughs>
Okey, oley örs yapabileceğiz. Oley.
Ya dur. Kas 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 kas. Aldım.
Pardon, bayağıdır Minecraft oynadığım için heyecanlandım arkadaşlar.
Demir bulduk. Çok heyecanlı şu an.
Lan ben, ben pişireceğim bunu uzakta bir yerde.
Ne kadar uzaklaşabilirsin zaten <laughs> iki blok var.
Ya daha fazla gidemiyorum. Yemeğe ihtiyacımız var değil mi?
Evet. Ben fırın yapıp koyuyorum o zaman başlangıca.
Ama ağacın yaprakları dökülmüyor.
Dökülmeyen ağaç. İki tane fırın yaptım. Şeyimiz yok, kömürümüz yok ama.
Odunumuz var mı?
Odun bende üç tane var. Çok az.
Şurada bir kazalım.
Ben şuradan toplayıp geleceğim.
Aa, Yusuf arkadaşını buldu.
Aha, aa, horoz atladı.
Yusuf'un arkadaşı.
Evet evet evet. Arkadaşlar bana bir kere vursanıza yumrukla.
Aa,
Aa.
Teşekkür ederim. Canım fırlandı.
Yusuf arkadaşını öldürdü Peach.
Yo.
Beni de öldürdü. Ve akşam oluyor. Hayır. Şimdi moblar gelecek.
Bir şey değil mi?
İki blokluk yerdeyiz.
Evet.
Böyle bir şey olamaz.
İki blok çok dar bir alan olduğu için her yerimiz mob olacak.
Evet.
Ne yapacağız? Bence mağaraya girelim. Nasıl fikir?
Ya şey yapalım. Bak şöyle bir blok koyalım, daha gelemeyecek hiçbir yerde.
Bence koşalım ileriye. Bu arada
Bence de
Ama bir
End'e nasıl gideceğiz?
koşalım.
ilerleyelim ya, geride kaldık. Geri yukarı çıksak yukarısı yok mu? Bize aşağı yapan
İşte moblar yukarıda da olacak ama. Yukarısı mob dolu olacak birazdan. Yukarı mı çıkacaksınız?
şey yaparız. Azıcık yukarıdan yol falan yaparız.
Evet evet.
Bir şeyler yaparız.
Gelin ben yol yapıyorum. <laughs> Ben buraya bardağı yapmıştım da siz yanlış yerden girdiniz.
Vurma vurma, beraber zıplayalım.
Aa Creeper hayır.
Ben, ben... Hayır, hayır. Aa, buradaymış ki. Sesi nerede onun? İki boyutlu Minecraft ne garip ya.
Allah.
Okey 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 hallettim hallettim arkadaşlar, gelebilirsiniz. Artık lütfen gelin oradan.
Biz kaldık burada.
Şu inekleri öldürelim mi bu arada? Of.
Çabuk çabuk çabuk.
Öldürelim.
Tamam, öldü öldü öldü. Tamam, iskelet öldü.
Aa, örümcek doğunca direkt ölüyor.
Hayvanları öldürelim. Yemek yemek yemek.
Hazır. Ha. Size domuz deyince kızıyorlar mı yorumlarda?
<laughs> Evet.
Bilmiyorum.
Cidden kızıyorlar bu arada.
Orayı da kapat.
Aa, nereden geldi lan bu?
Orayı da kapat. Orayı da kapat.
Yardım yardım yardım.
Öleceğim.
Bana vurmasın Yusuf.
Öleceğim.
Enderman geliyor arkadan, lütfen yardım edin. Hayır hayır hayır.
Oğlum bloğum yok, kapatın şuraları.
Kaç. Kaç. Aa sabah ol.
Tamam, eşyalar nerede?
Aa.
Lan.
Tamam gelin şimdi. Eşyaları da alalım.
Arkadaşlar lütfen akşam olduğu zaman bir dahakine aşağı inelim lütfen. Vales üstündeyim şu an.
Neredesiniz? Ha.
Üstündeyiz. Creeper var ama dikkat et, tam dibinde.
Hayır, ben onu...
<laughs>
Ben size yemek yaptım. İhtiyacımız olur diye.
Evet, çok mantıklı.
Yalnız bir sürü Enderman var.
Aynen, Enderman'ları öldürelim, sonra bence madene inelim buradan aşağıya direkt.
Evet. Bir tane yemeği bir tane kömür karşılığında veriyorum.
Evet.
Kömürüm yok, barutum var, olmaz mı?
Tamam, vereyim size. Peach'e bir tane, Yusuf'a da bir tane.
Bende on iki tane tahta var, olur mu?
Olmaz ama olur. Hadi içini öldürelim.
<laughs> Olmaz ama olur, tamam, benim baltam yok.
Ama gelmedi.
Tahtası olan var mı hiç?
Aa, ölüyorum ölüyorum, yardım edin.
<laughs> Kaç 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 sen, tamam. Bir şey diyeceğim, bence artık aşağı inelim beyler, nasıl fikir abi?
Çok iyi.
Tamam okey.
Aşağıda ne yapacağız?
Demir. Aa, manşet buldum.
Ee, az önce Enderman kovaladığı için alamadım.
Manşet buldum. Manşet buldum.
Mineshaft buldun. Ha al.
Gidin.
Tamam.
İsim etiketi çıktı. Artık ben de Yusuf'a ad verebilirim.
<laughs> Tamam, önce sen ver sonra ben vereceğim.
Oley.
Sonra ben veririm. Tamam, demir de buldum aynı zamanda.
Aa.
Aa! <laughs> Bin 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 bin.
Bir dakika, oraya gelebilirse sefer ben de ittirmek itir.
<laughs>
Ya ben sen geldiğinde gittin sanıyorum.
Bak bak Yusuf'a bak.
Bak yukarı bak.
Yusuf'a bak Yusuf'a. Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
İlerleyelim.
Bence artık Nether'a gitmenin vakti geldi.
Bence de. Bir yatak da yapsak güzel olur ama.
Bence de bir yatak yapsak çok güzel olur.
Oyun bulsanız öldürmeyin.
Vales kaç demirin var?
üç.
<laughs> Bende de on dört tane var işte. Bence demir set olalım abi.
Tamam, hepsini bana versen set yaparım.
Çok... Aa, kömür buldum, tamam. O zaman ben bütün eşyalarımı sana vereyim, sen demir set yap.
<laughs> Tamam.
Ben de ben de mutlu olayım seni demir set <laughs> görünce.
Yusuf da motive olmuş olur.
Evet abi.
Evet, ben de birazdan Netherite set olup geleceğim.
Kalkan yapıyorum ikimize. Nasıl fikir Vales?
Yani aşağı inebilirsiniz.
Gelelim mi aşağıya?
Ben aşağı ilerlerim, evet. Elmas bulalım.
Ama bende iki tane çimene toprak var.
Geliyorum abi. <laughs> Lütfen.
Evet tamam.
Lütfen. <laughs> Enderman geldi.
Abi bu kime geldi o?
Enderman geldi.
Kime geldi o? Bana mı?
Sana sana. Evet.
Abi bana gelmiş.
Öldürüyorum. Dur dur.
Ben vuramam şu anda, bir kalbim var.
Bir şey diyeyim mi? Geceden sonra çok fazla enderman birikiyor map'ten dolayı. Onları öldürüp şey yaparız.
Oo çok iyi yaptık ya.
Tamam, bir tane çıktı. Bir tane çıktı.
Bir dakika, valiz kalsın sonra atlayalım.
Aynen Vales. <clears throat>
Bence bir şey diyeceğim. Gelin artık.
Okey.
Tamam.
O zaman atlayalım.
Atla.
Reka. Korktum. Okey.
Buralarda elmas arayalım bence.
Tamam.
Bence de. Şu an Y kaçtayız?
Bayağı aşağı gelmişiz ama. Şu an
Y
Hiç sen soldan
kat...
beşteyiz. Oo, Y ona çıkalım.
Neredeyse katman kayasına gelmişiz neredeyse, aynen.
soldan kas hiç.
Şurada parlaklık var.
Ha, yemek.
Şurada lav var, lav var, lav var şurada.
Nerede?
Nerede? Aa lav var harbi.
Şurada bak. Tepede. Tam oranın üstünde.
Lav kaynaklarında kaç kaç lav var acaba?
Ama dikkat et, dikkat et.
Aa zombi.
Tam üstümüzde.
Okey, sıkıntı yok.
Tam üstümüzde çünkü. Dikkat edin.
Aa, lan zombi yanına düştüm, yardım edin.
Lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor. Lav geliyor Yusuf.
<laughs> Lav mı geliyor?
Vales dikkat et. <laughs> Vales üstüne lav geliyor.
Benim kapı... Aa, ne oluyor, ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Ya bir şey diyeceğim, o nasıl oldu? <laughs>
Kalkanı takmışım, ben lava baktım, arkamdan creeper geldi. Aa, demir buldum.
Aa, ben de demir buldum. Tamam, o zaman demir set olalım ya. Elmas çok nadir çıkıyor ama demir çıkıyor baya. Bak ben şu an on tane buldum bile bir damardan. on iki hatta.
Hadi bana çok Lan bayağı çıkmış.
on üç, on dört, oha.
Ha yok.
Aa, su var.
Aa, al su, su lazım.
Su buldum.
Suyu alalım. Çok az var ya.
Suyu alalım. İki tane su alsak yeter.
Abi yemek var.
Sınırsız su yaparız sonra.
Ha çöl.
Aa şey çıkar. Temple çıkar. Temple. Aşağıya kazacağız o zaman. Aşağıya kaz.
Aa bak gel burada.
Aynen. Dur.
Dur dur dur. Ha.
Ona basma ama. Altında T N T var.
Ay evet ona basmadım ben.
T N T var. T N T var. Kır onu.
Hiçbir şey çıkmadı ya.
Of. Ha ya Yusuf ya. Abi gözümün önünde gitti ya.
Abi sonunda ama ben <laughs> oyunun başından beri aç şekilde duruyordum.
<laughs>
Aa Yusuf almış.
Sonunda bir altı elmam oldu.
Peach sana hediyem var. Dur.
ya ya hayır ya.
Hayır hayır kırmayacağım. Gel gel sana gerçekten hediyem var.
Yusuf Vales beni çukura kapattı. Hayatımı bundan sonra burada sürdüreceğim galiba.
Bir şey diyeceğim, oranın ben ya ben de ineceğim de şimdi şey için indim.
Ya.
Oranın altını kassana T N T'leri alalım.
Evet, çok mantıklı.
Vardır.
Vales sana hediyem var.
<laughs> T N T'leri mi patlatacaksın?
Yo, nereden çıkardın ya?
<laughs> Ne oluyor ya?
<laughs> Vales bugün şanslı günündesin galiba. Bir türlü çakıl çıkaramadım.
Niye?
Pişirdin mi o zaman burada demirleri? <laughs>
Yusuf bana olta taktı.
Evet, fark ettim abi.
Bak bir yukarı çık be.
Ben demirleri pişirelim.
Tamam, başlangıç noktası aldım buraya.
Polis bir blokta yatağın yatağın ah. Ha var.
Ha, ben yatakta zıplamak için diyorum niye çekmiyor? Ağaç varmış.
Bir daha çeksene Vales'i. <laughs> Beni, Vales
Peach gel
Şuraya gelsenize.
mi?
gel Peach gel.
Olta attığım yere gitsenize.
<laughs>
Olta attığım yere gitsenize.
Ha, bekle Yusuf beni tut.
Ha oldu.
Ha, bekle bekle.
Oldu oldu. Gel şimdi.
Peach gel yanıma, Peach gel yanıma.
Tamam.
Tamam Yusuf çek beni.
Sen de Peach'i mi çekeceksin?
Evet.
<laughs> Okey bir dakika. En yukarı gidiyorum. üç, iki, bir.
<laughs> Kendimi ben yatağda kırdım.
<laughs> Abi. <laughs>
Ama ben oltayı sana nereye tutturdum o?
Yukarıda attın. <laughs> Böyle bir şey yaparken.
Vales nerede?
Demirlere bir şey oldu mu peki?
<laughs> Hayır.
Bir şey diyeceğim peki o kadar uğraştığınız yatağı kırdın mı önce yatağı patlattın mı?
Ee, ben de ben de yatak. Atlayın abi.
Okey.
<laughs>
Aa, hayır.
Of oltayı çok erken çektim ya.
Vales atla Vales. Vales güvenebilirsin bana Vales.
Cidden mi?
Vales. Evet evet <laughs> atla. Atla da.
Aa Ender, Endermite çıktı. Endermite çıktı.
Oğlum amacım oydu zaten. Nerede?
Burada.
Allah öldürmeyin!
An.
<laughs> Öldürmeyin lan.
<laughs>
Yatağa koysam uyusak birimiz nasıl sonra sabah olsa nasıl fikir?
Aa papağan buldum. Yes! Arkadaşım oldu.
Lan!
Merhaba.
Ben de istiyorum ondan.
Hayır.
Aa, lan, lan ne oluyor ne oluyor?
Papağanımı öldürdün.
Ben öldürmedim. Aa panda.
<laughs> Hayır o sefer ben olmadım.
<laughs> Lan.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Hayır.
Kapat Vales'i, kapat Vales'i. <laughs>
Oyunum kasıyor, oyunum kasıyor.
Aa papa öldün zannettim, tamam sıkıntı yok.
Tamam Yusuf gü gü güvendeyiz Yusuf. Yusuf.
Yusuf çek. Çek Yusuf.
O bir dakika, aynen aynen, peki peki peki.
Çek. üç, iki, bir.
Koy koy koy. Hadi. Aga be, biraz daha soldan gitmemiz gerekiyor.
<laughs>
Oğlum çok iyi yalnız.
Tamam Barış, Vales Barış, Vales Barış.
Pandamı geri getirecek mi Barış?
Hayır ama Barış'ı getirecek.
Ne güzel bambu yiyordu.
<laughs> Yusuf.
Ne oldu?
Ha, niye herkes birbirine saldırıyor oğlum?
Tamam Barış, Barış lütfen Barış. Aşağı gidelim, Yusuf'a demir set yapalım, sonra Nether'a gidelim.
Tamam bak. Aa, aa, ayı ayı.
<laughs>
Gerçekten kim öldürdü bunu?
<laughs> Bu sefer ağaç öldürdü.
Bu sefer ağaç öldürdü Vales.
Evet, ağacı gününü göster.
Hemen şuradan kazalım abi beraber.
Bir elmas bulsak. Bakayım lav falan da buluruz belki. Aynen gel kazalım, lav falan da bulsak çok iyi olur.
Ne, şuraya suyu koyuyoruz.
Ha, portal yapıyor musunuz?
Bak bak taktiğe bak, Peach'e bak. Suyu böyle koyduk. Bam.
Bu ne lan?
Bu böyle abi, gelin. <laughs>
Vay be.
Geri gittim yanlış.
Sağdan mı sol? Sol Aa, Fortress var, Fortress var.
Hadi gidelim.
Biz gideriz Fortress'a, Fortress'a.
Bir şey diyeceğim, ben bu camları belki geride kırdım da nasıl geri döneceğiz?
Hallederiz ya onu. Aa, elmas!
Hayır geri geri dönmek için.
Elmas buldum. Oo, bir sürü elmas.
Aa!
Bir sürü elmasım oldu.
Alt elmas zırhı buldum.
Vay be, elmas kazma yap.
Ben hiçbir şey bulamadım.
Aa, kalkanım yok.
Biz gideriz Fortress'a, Fortress. Aa bak, ben bunu çekeyim oltayla.
Aa. Aa. Yardım yardım. Tamam. Beyler sekiz tane çubuğum var. Aa karşıda şey var. Fortress var karşıda.
Ya dikkatli olalım. Canımız yok. Bir Wither Skeleton orada bütün oyunu bozar.
Evet.
Ne çıktı?
Altın ve demir.
Elmas.
Yok.
Onları dön dönsek mi ya?
Ee, benim kalkanım birine gitmiş. Kalkan olan var mı fazladan?
Bakayım.
Bakayım. Bende yok.
Bende de yok Yusuf. Ama demirim var.
Olsan var istedim. <laughs>
<laughs>
Yok bende değil. Onu yaparız da.
Ölüyorum, ölüyorum.
Bence dönelim artık ya.
Ölmüyorum.
Ne diyorsunuz?
Bence de dönelim abi. <laughs> Canım az çünkü.
Ender Pearl'ünüz var mı?
Benim yok.
Yusuf.
Ee, bende üç tane var.
Tam bende de dört tane var. Bence Stronghold bulmaya yeter. Ha, lan lan ne oluyor?
Okey.
Kalkan kalkan.
Dikkat.
Tamam. Al sandık patladı.
Ne var orada? Maden var. Aa şey var.
Sanda var mı?
Oha! Enchanted Golden Apple mı çıktı?
Oha, işi geldi. Oha! Tamam, bana yeter. <laughs> Demire gerek yok.
Lütfen şunu kırın artık. İskelet, iskelet bana yumruk atıyor.
Abi.
Hayır nasıl lan?
Evet, iskelet yumruk atıyor.
Lan iskeletler yumruk atıyor.
Eli eliyle vuruyor bana.
Parayı nerede? Ya vuramıyor zaten. Ha kemik kasardık sonsuz.
Burada doğmaya devam edecek. Yani devam edelim, devam edelim.
Evet kapat şurayı.
Kapatalım şuraya.
Dikkat dikkat, doğdu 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 doğdu.
Abi ya ben şuradan suyla kalacağım.
Ben şuradan demir arayacağım.
Beyler çok fazla doğdu.
Abi.
Aa lan dur. Lan beyler şey buldum. Dur dur. Stronghold buldum.
Oha! Stronghold! Yarım kalbim var,
Öleceğim.
E bir şey diyeceğim, portallar nasıl
lütfen yardım edin lütfen.
Öleceğim.
olacak burada?
Öleceğim.
iki boyut iki çarpı iki.
Suyu. Su.
Aa silverfish. Ya yeter. Uzak dur uzak dur.
Yukarıya gel Yusuf.
Allah'a düşüyorum. Daha yardım edin.
Yusuf yukarıya gel. Yukarıya gel. Yukarıya gel. Yukarıya gel. Suya
Beni niye
Geliyorum geliyorum da.
gelin.
çağırmadınız? Ya, ama hepinizde golden apple var.
Abi yarım kalbim var benim.
Yemeği olan var mı?
Tam şunları öldürün.
Nerede portal? Orada mı?
Burada.
Burada burada.
O zaman arkadaşlar End'e gidelim mi?
Arkadaşlar gidelim.
Gidelim.
üç.
Aç! <laughs> Let's go!
Aa!
<laughs> Tamam.
Orada bir saniye geç yapsan ölüyordun.
Ne oluyor oğlum?
Karşıya karşıya karşıya.
Ee, gel- gelebilen var mı?
Biz geldik.
<laughs> Orası sen neredesin?
<laughs> Okum var benim.
<laughs> Bende de var. Ben baştayım, Yusuf ileridesin, tamam. Başka şey kaldı mı? Vales burada.
Ejder'in canını da göremiyoruz.
Kırmadığımız.
Çok sinir bozucu ve...
Geliyor geliyor Yusuf geliyor. <sighs> Ne yapabiliriz buna karşı? Oklayacağız mı? Yukarı çıkabiliriz. Bayağı yukarı çıkıp oklayabiliriz abi. Ne diyorsunuz?
Kulelerini yıkalım da bir.
Bence olur.
Yukarıdan oklayalım şimdi. Ben kule yaptım tepeye.
Aa dışarıda dışarıya da ok atamıyoruz ki.
Tamamdır okey, bir havaya gelelim artık.
Dışarıya ok atamıyoruz aynen, aşağı atacağız mecbur.
Pörçlemiyoruz değil mi bu? Gelmez yer aşağı. Baltaya da vuramayacağız.
Geliyor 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 geliyor. Vurduk, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ben de vurdum. Bir daha vurdum.
Aha bir tane komut buldum, deniyorum, umarım bir şey olmaz.
Ölebilir bu arada şu an. Bence şu an hiç yazma ölecek.
Bize pörçek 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 pörçek.
Abi bana geliyor, hayır.
Pörçüyor. Pörçüyor pörçüyor.
Vurun vurun, öldürün öldürün, intikamımı alın.
Evet evet pörçlüyor.
Vuruyorum. T N T atayım mı? T N T atayım mı?
At at at.
At at.
Su kovam yok ya. İnecektim de.
Ya hayır ya. Şu an bayağıdır duruyor ama öyle. Vurabiliyor musun Yusuf?
Vurabiliyorum da gemideyim yana.
Durun. Şey vurdum ben baltıp geri geldim. Su su.
Sen mi vuruyorsun şu an, ben mi okluyorum Yusuf?
Ee, şu an sen okuyorsun.
Tamam oklayalım. Öldü.
Let's go!
Let's go.
Sonunda.
Let's go.
Abi. Congratulations, you beat the game diyor abi.
Kazandık.
Tebrikler, teşekkürler. Tamam hadi atlayalım.
Let's go.
Niye kimse...
<laughs>